Evet arkadaşlar, bize tekrardan merhaba, ben Y T dört yüz kırk dört. Bugün sizlerle birlikte Initial Drift Online'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bir yarıştan başlayalım dedim. Ee, Mustafa adlı bir Türk'le yapıyoruz şu anda bunu. S- Voice chat'i açık. Fakat e, karşıdan gelen bir andaval yüzünden arkadaş şu an uçtu. Sıkıntı oldu bu şu an. Vallahi yazık oldu adama ya. Yarışı kaybetti direkt. Çünkü ben hiç durmayacağım. Ee, yeni bir fren yükseltmesi satın aldım. Bu yüzden daha kontrollü drift atabiliriz böyle. Şöyle de bir basayım da arkamdan geliyor bu arada. O kadar da kötü yarışçı değilmiş. Toparlamış bir şekilde. Ama ben onun niteliklerini virajlarda göreceğim. Bu mu? Yo, o arkadaş değil ki. O yukarıda da oho. O beni daha bok yakalar bu arada. Hakikaten o daha beni bok yakalar. Hiç durmayacağım çünkü. Şöyle bir basarak gidelim hemen. Arkamdan gelen bir tane daha biri var. Minimap'te görüyorum da herhalde benim yarıştığım o Mustafa adlı kişi değil o. Ya arkadaşın adı da Mustafa değil de Mustiko koymuş adını. Büyük ihtimal gerçek adı Mustafa. Türklerden direkt böyle anlaşılabiliyor. Ya bu yüzden nickleriniz birazcık farklı koyun. Ha, adam çarpa çarpa geliyor vallahi. Keşke selektör ataydım ya. Şöyle güzel bir basış. Şurada bir fren. Nitro'yu ufak bir toparladık. Şöyle. O sen beni daha bok yakalarsın. Böyle böyle. Hoppala. Şimdi biz bu yarışı kazanalım. Ardından biriyle daha yarışı buluruz ben. Buluruz yani. Ha, şimdi asıl dönemeçler geliyor. Arkadaş da iyi var. Hala yarışı bırakmamış da. Adam talebesinin namında herhalde. Ya da o arkamdan gelen o. Evet, full nitro bastığına göre o çünkü. Çok da biliyor gibi gözükmüyor oyunu. Nitro bassan ne olacak? Önemli olan drift atabilme. Şu virajları doğru dönebilme. Bak mesela ben gayet de güzel alırım virajı yani.
Şurada birazcık kötü oldu. Hile mi açtı lan o? Bir dakika. O nasıl oldu lan? Hile mi açtı o? Bitiş çizgisi mi o? Yoksa gerçekten o Mustafa adlı arkadaş hile mi açtı? Onun benim arkamda olduğuna yemin edebilirim çünkü. Ciddi ciddi hile açıp sonunda mı bekledin? Yani geçemedin hakkında. Eğer öyle bir şeyse yani büyük ihtimalle banlanmaz. Bu oyunda admin falan da yoktur da. Seni ben bir topluma bir rezil ederim yani Mustafa adlı kardeş. Velettir herhalde bu da. Sesi çok velete benziyor. Yani bir bakacağız. Evet, büyük ihtimalle o. Çünkü oyun simgesi öyle gösteriyor. Evet, o ya. O orada bekliyor. Hile açmış Mustafa adlı kardeş. Ya da E S C downhill mi demiş ama öyle derse direkt yarış biterdi. Bakalım bakalım ne yapıyor arkadaş. Evet, hile açmış. Yo. Yo, kazandım. Bu, niye bu adamı gösterdi ki? Ben bu adamla da mı yarıştım? Bakalım. Kabul edecek mi? Büyük ihtimal etmez. Arkadaş burada A F K herhalde. Vallahi o zaman ben bir server'a giriş yapalım. Ya da yok ha, geldi. Gel bir daha bir daha. Yenilen pehlivan güreşi doymaz haydi. Bir daha, bir daha, bir daha. Hadi bak bu sefer geçersin. Çarpmazsan bu sefer geçersin haydi. Mazda'sını almış. Yok, gelmiyor. Hile mi açmaya çalışıyorum arkadaşlar? Neyse o zaman arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Son zamanlarda video atma sıklığım düştü çünkü bayağı bir meşgulüm ve ailevi bazı sıkıntılar var. Kardeşim gibi. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.